Namaz kılmaya yeni başladım. Geçmiş namazlarımı kaza yapmaya çalışıyorum ancak tertibe riayet etmiyorum. Mesela öğlenin kazasını kıldıktan sonra akşam namazının kazasını kılabiliyorum. Bazıları bunun caiz olmadığını söylüyorlar. Böyle yapmamdaki gaye bazen fırsatım az oluyor. Erken bitirebileceğim namazın kazasını yapıyorum. Bu konuyu izah eder misiniz demişler hocam.
Farz namazlar arasında, eda ve kazalar arasında tertibe riayet edip etmeme meselesi bu konuyla alakalı.
Hı hı. Evet.
Bu konuda genel olarak insanlar iki kısıma ayrılır. Kişi ya tertip sahibidir veya tertip sahibi değildir.
Evet.
Ki buna halk arasında sahibi tertip ifadesi kullanılıyor.
Evet.
Nedir peki sahibi tertip? Yani tertip sahibi bir vakit namaz üzerinden 6 vakit geçmemiş olan kişiye tertip sahibidir. Yani bir namaz kazaya kalmış ve üzerinden 6 vakit geçmemiş ise bu kimse tertip sahibi olan bir kimsedir.
Hı hı. Evet.
Ancak bir namazın üzerinden 6 vakit geçmişse, yani kazaya kalmış olan bir namazın üzerinden 6 vakit geçmişse artık bu kişi tertip sahibi olmaktan çıkmıştır.
Çıkmıştır.
Böyle bir kimse için gerek kazada gerek edada tertibe riayet etme mecburiyeti yoktur. Yani üzerinde kazası olduğu halde edayı yapabilir.
Hı hı.
Veyahut da kazaları işte birden fazla kazası vardır zaten. Bu kazalarında tertibe riayet etmeyerek en başta kaçırdığını değil en sondan kaçırdığını da kaza edebilir. Ortadan da kaza edebilir. Tertip sahibi olmadığından dolayı.
Evet.
Ancak bir kimse tertip sahibi ise bu kimsenin eda ve kazalarda tertibe riayet etmesi ayrı bir şekilde vaciptir. Şöyle bir misal verelim. Diyelim ki bir kimse tertip sahibi olduğunu düşünelim ve bu kimse öğle namazını kılmadı, kılamadı bir nedenden dolayı ve ikindi vakti girdi. Bu kişinin yapması gereken önce öğleyi kaza edecek, sonra ikindinin vaktinde ikindiyi eda olarak kılacaktır.
Evet.
Hatta bu kişi ikindiyi de kılmadı, o da kazaya kaldı. Akşam vakti girdiğinde yine bu kişinin yapması gereken önce öğleyi kaza edecek, sonra ikindiyi kaza edecek, sonra akşamı eda etmesi gerekir. Tertip sahibi olması hasebiyle.
Evet.
Hatta bu kişi öğle zimmetinde borçken, yani daha henüz onun kazasını yerine getirmemişken ikindi vakti girdiğinde ikindiyi eda etse bu kimsenin kılmış olduğu o ikindi namazı Ebu Hanife'ye göre askıdadır, beklemektedir.
Hı hı. Hı.
Daha ne konumda olacağı hakkında hüküm verilmez. Ta ki akşam vakti girdi.
Evet.
Akşam vaktinde yine akşam namazını kıldı. Oysa yine yapması gereken öğlenin kazasını yapıp, ikindinin kazasını yapıp sonra akşamı kılmasıydı.
Evet.
Kıldığı akşam da yine askıdadır.
Yine askıya geçti.
Ta ki yatsı vakti girdi. Yatsının da edasını yaptı. Yatsı da askıdadır. Sabah vakti girdi.
Evet.
Sabah namazını, tabi bu esnada vitir namazını da kıldı.
Aha, bitirdim.
O da askıdadır. Sabah namazını kıldı.
Sabah namazı da askıdadır. Öğle namazının vakti geldi ve yine öğle namazını kıldı ve ikindinin vakti, yani öğle namazının vakti çıktı. Bu şekilde üzerinden 6 vakit geçti ise artık o askıda olan namazların hepsi sahih olmuştur. Ancak bu kişi tertip sahibi olmaklığını kaybetmiştir.
Kaybetti.
Bu saatten sonra tertibe riayet etme mecburiyeti kalmayacaktır. Vücubiyet gitmiştir.
Peki hocam, tertip sahibi olabilmesi için geçmişte mesela hep kazaya bırakmış. Mesela diyelim 5 sene, 10 sene kazaya bırakmış. Bu insan nasıl tertip sahibi olacak?
Bu konuya dair alimlerimizden iki görüş vardır. Bir görüşe göre bu artık bir kuştur. Uçtuğu zaman bir daha bu yakalanamaz. Ki bu şuurda evlatlarımızı özellikle buluğ çağına ermeden önce, hani hadis-i şerifte Efendimiz öyle buyuruyor. 7 yaşında çocuklarınıza aleyhissalatü vesselam çocuklarınıza namazı emredin buyuruyor. 10 yaşına geldiği zaman kılmamaları durumunda hafif bir şekilde onları dövün. Ki buluğ çağına erdiği zaman çocuklarınızın namaz kılmama diye bir problemi olmasın.
Evet.
Ki tertip sahibi olmak bu manada önemlidir. Ancak bazı ulemaya göre eğer kişi bütün kazalarını bitirecek olsa, yani geçmişe dönük birden fazla kazaları var, onları hesaplayıp hepsini kılacak olsa tekrardan tertip sahibi olabileceğini söylemektedirler.
Hesap yaptı.
Ki hidayet sahibi El-Merginani de bu görüşü benimsemekte. Yani bunu söylüyorum, ilimle iştigal eden kişileri de en azından bu ismin ne derece bir otoriter olduğunu bilirler.
Evet.
O yüzden yine biz insanlığımıza, yani dinleyenlerimize bir umut olması hasebiyle kişi bütün kazalarını yerine getirecek olursa yine tertip sahibi olabileceğini ulemamızdan bunu söyleyenler olması hasebiyle bunu dillendiriyoruz. Bu şekilde fetva verenlerin olduğunu da biliyoruz. Bunu söyleyebiliriz. Evet. Kişi bu niyetiyle inşallah bütün kazalarını yerine getirirse tertip sahibi olur. Peki gelelim bizim meselemize. Demek ki kişi tertip sahibi olması durumunda bu askıda kalan namazlar tertibin düşmesiyle sıhhata dönüşür. Artık evet, sadece bu kişi o kılamadığı öğle namazını kazasını kılar.
Kılabilir.
Bir daha diğerlerinin kılmasına gerek yok. Bu konuda Ebu Yusuf ve İmam Muhammed farklı düşünüyor. O kılınan bu namazların tekrardan iade edilmesinden bahsediyor. Çünkü Ebu Yusuf'a göre kılınan namazlar nafile oluşur. İmam Muhammed'e göre ise hiçbir şey olmaz diyor. Yani namaz la olur, İptal olur diyor.
Kaza deyip de geçmemek lazım.
Evet. Ebu Hanife eğer bu kimse tekrardan geriye dönüp daha tertip bitmeden kazaya başlarsa kıldığı namazlar ise nafile olacağından bahsediyor.
Evet hocam.
Peki kişi tertip sahibi olmaktan ne zaman çıkar? Tertip sahibi olmaktan dediğimiz gibi bir namaz üzerinden 6 vakit geçerse bu kişi tertip sahibi olmaktan düşer.
Evet.
Peki kişinin tertibe riayet etmenin vücubiyeti ne zaman düşer? Kişi tertip sahibi olmaktan çıkarsa artık tertibe riayet etmek artık bu kişi için vacip olmaz.
İki şekil daha vardır ki bu iki şekilde kişi her ne kadar tertip sahibi olmaktan çıkmıyorsa da tertibe riayet etme vücubiyeti düşebilir. Bunlardan bir tanesi dıykul vakit diye tabir edilen vaktin daralması.
Hı hı.
Yani diyelim ki ikindi namazını kılmadınız, kazaya kaldı.
Evet.
Akşam namazının vakti girdi ve akşam namazının vaktinin çıkmasına sadece akşamın farzını kılacak kadar bir vakit kaldı.
Evet.
Eğer ikindinin kazasını yapıp akşamı kılarsanız akşam da kaçacaktır.
Bu sefer akşam da gidecek.
Bu durumda tertibe riayet etme mecburiyeti kalkar.
Evet.
Yani akşamı kılabilirsiniz. Ama bu şu demek değildir, o kişi tertip sahibi olmaktan çıkmaz yine. Yani o vakit itibariyle akşamı kılar, ikindiyi sonra kaza eder. Normal namazlarında yine tertibe riayet etmeye devam edecektir.
Evet.
İkinci şık ise yine tertibe riayet etmenin vücubiyetinin düştüğü nisyandır, unutmaktır. Yani kişinin öğle namazı borçtu, unuttu. İkindi vakti girdi ve ikindi namazını da işte eda olarak kıldı ve sonradan aklına geldi. Bu şekilde yani namazın çıktı, kazaya kaldığını unutması bu kişi için de tertibe riayet etme vücubiyeti düşecektir.
Evet.
Unutmak bu kişi için bir nevi mazeret kabul edilecek. Kitaplarımızda, ilmihal kitaplarımızda üç şeyden biriyle tertibe riayet etmek vücubiyeti düşer diyor. Bunlardan bir tanesi işte bir namaz vaktinin üzerinden 6 vakit geçmesi. İkincisi vaktin daralması, üçüncüsü unutmak diye tabir ediliyor.
Evet.
Ancak unutmak ile vaktin daralması kişiyi tertip sahibi olmaktan çıkarmaz. Sadece o esnada tertibe riayet etmenin vücubiyetini düşürür.
Evet.
Ama bir namaz vaktinin üzerinden 6 vakit geçerse bu kişi artık tertip sahibi olmaktan çıkmış olacaktır. Bu konuyu da bu şekilde işlemiş olduk.
Evet hocam, Allah razı olsun. Birçok konuya da değinmiş olduk bu soruyla birlikte. Rabbim namazlarımıza kazaya bırakmak nasip etmesin diyelim hocam. Tam vaktinde kılmayı nasip etsin bizlere.